Bien, et vous?
Senegal'in tanınmış ses sanatçılarından Youssoun NDour, ülkede Şubat ayında yapılacak devlet başkanlığı seçimlerine aday olduğunu açıkladı.
Je suis candidat. C'est vrai, je n'ai pas fait,
"Doğru, ben adaylığımı koydum. Belki çok iyi eğitim almadım ama başkanlık bir görevdir, bir iş değildir."
mais la présidence est une fonction, non un métier. Non, moom daa xam daa xam ne.
Même Balla Gaye xanaa moom.
Ünü ülke sınırlarını aşan Senegalli sanatçının adaylığına halk da destek veriyor.
Je crois qu'il il essaie juste de profiter un peu de son de sa célébrité pour devenir euh, candidat.
Bence kendisi meşhur olmanın da avantajlarını kullanarak adaylığını koydu. Ama gerçekte halkın oyunu almak için geçici olarak bu işi el atan biri olduğunu düşünmüyorum.
Mais en réalité, je ne pense pas qu'il soit un politique euh, euh, aguerri pour effectivement briguer euh, le suffrage des Sénégalais.
Je cautionne bien sa candidature parce que c'est un gars vraiment, Youssou Ndour, c'est un homme sérieux.
Ben destekliyorum çünkü kendisi ciddi bir insan, Senegal'i seven ve çok çalışkan biri.
Il aime le Sénégal. Il aime le Sénégal et c'est un travailleur.
Bu ülkenin kalkınmasına büyük katkısı olmuş biri.
Il a beaucoup contribué pour le développement du pays.
Dama dégg ñu ne mooy
Henüz siyasi görüşünü açıkça ifade etmeyen Youssoun NDour, on bir yıldır ülkeyi yöneten ve yeniden adaylığını koyan Devlet Başkanı Abdullah Wade iktidarına sert eleştiriler yöneltmişti.
mooy jant bi ñuy leer.